Evet, merhaba, ben Kocaeli, İzmit'ten Jetali. Şimdi bu videomuzda kar yağışından bahsedeceğim. Metafizik bakımlarıma göre tabii ki her zaman dediğim gibi kesin diye bir şey yok. Öngörüdür. Öngörü adı üstünde öngörü gelecekle ilgili tahmindir. Bilme değil, tahmindir. Tutarsa tutmuş olur, tutmazsa da yalan olmaz, tutmamış olur. Şimdi hava durumuyla ilgili bir öngörü yapacağım. Yarın değil öbürsü gün. Yani şu anda yarın oldu. Bir dakika. Yarın oldu. Yarın ne oldu? Şu anda yarın salı oldu. Evet, yarın oldu. Yani gece 1.30 olduğu için salı oldu. Perşembe gününden sonra benim metafizik bakımlarıma göre Perşembe gününden sonra Türkiye genelinde çoğu ilde ciddi kar yağışı olacak. Ciddi kar yağışı olacak ve 8 gün sürecek. Yani ne yapıyor? Perşembeden Perşembeye 7 gün, Cuma günü akşamları falan bitmiş olacak. 8 gün Türkiye genelinde bu Perşembeden sonra ta ki bir dahaki Cuma gününün akşamına kadar ciddi denilebilecek boyutta Türkiye genelinde kar yağışı olacak. Hava durumu da öyle diyor ama hava durumu gün falan filan vermemiş bildiğim kadarıyla. Ben gün veriyorum. Yani kar yağışlı hava 8 gün sürecek. 8 gün Türkiye genelinde sürecek ve dünya genelinde de var aynı durum. Dünya genelinde de var. Dünya genelinde de bayağı bir kar yağışı olacak. Ya şimdi kar yağışının artısı var. Barajlar doluyor. Yani barajlar yağmurdan çok kar suyuyla doluyor bildiğim kadarıyla. Tabii ki yollarda ulaşım falan filan çok ciddi sıkıntılar olabiliyor ama Genel anlamda kar yağışı güzel bir şey yani herhangi bir zararı yok. Yolda ulaşımla ilgili sıkıntıların haricinde işte okullar tatil oluyor, kurslar tatil oluyor falan filan şeyler tatil oluyor. O tür şeylerin haricinde genel anlamda kar yağışının faydası var, zararı yok. Dikkatli olmak lazım. Soğuğa karşı dikkatli olmak lazım. Sağ olsun Abuzittin abi İsviçre'den, ta İsviçre'den uçakla koliler dolusu bana giysiler falan göndermişti sağ olsun, Allah razı olsun. Unutmadım tabii ki. Ben bana yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmam. Ben de bir asker botu gönderdi bana. Özel bot. Çok güzel bir bot. Onun haricinde bir de şey botu gönderdi. Motorcu botu. Motorcu çizmesi. Özel deriden motorcu çizmesi gönderdi. Dolayısıyla benim karda dolaşmayla ilgili bir sıkıntım Abuzittin abi sayesinde yok. Allah herkese Abuzittin abi gibi insanlar versin. O bazen bana yaptığı iyilikleri bir kere böyle bir olay falan olmuştu. Aramızda tartışma olmuştu. Ama şimdi halen daha yine konuşuyoruz yani. Konuşuyoruz. Bir şeye aracı ol dedi bana. Aracı olduğum kişiler de beni dolandırdılar maalesef. Onun bana emanet verdiği paralardan dolayı falan filan. O zaman kızmıştı bana. Kızmıştı. Ev tut dedi bana. Evi tuttum. Ondan sonra bir gün sonra evden vazgeçti Abuzittin abi. Evden vazgeçince şimdi adam da verilmiş parayı peşinatı geri verir mi size? Vermez. Ama orada da aracı olan kişi biraz üçkağıtçılık yaptı falan filan. Sürüyle muhabbetler var yani. Ondan dolayı kendisiyle biraz o dönemde biraz tartıştık. Hatta beni engelledi falan. Sonra aramak istedi, arayamadı. Normal mesajda çekti falan filan. Düz mü aramıştı, ne yapmıştı? Geçmiş zaman. Şimdi arada bir görüşürüz kendisiyle tabii ki. Yine görüşürüz. Ve ben dediğim gibi bana yapılan iyilikleri unutmam. Onun sayesinde yani çok ciddi şimdi yan tarafta götürsem, getirsem, üşensem, üşenmesem getirsem botlar ama önemli değil. Yani çok pahalı, daha önceki videolarımda göstermişimdir. Yani kolay kolay alamayacağınız, Türkiye'de bulunamayacak derecede iki tane bot diyeyim. Biri motorcu botu, biri de normal şey botu, asker botu. Asker botu, avcı botu, ne derseniz deyin yani. Çok kaliteli iki tane bot var. Şimdi dolayısıyla çok ciddi kar falan olursa dışarılarda falan onlarla dolaşacağım. Yani ne diyelim. Ama şimdi öbür taraftan düşündüğünüz zaman şey yapacak. Ne derler ona? Barajlar da olacak. Yani bunun bir artısı var yani kar.
Dolayısıyla kar yağışına işte kar topu oynayacak falan filan insanlar sevinen çoğunlukla ama bazılarının işine gelmeyebilir yani. Sonuçta evde canı sıkılabilir. Öğretmenin, öğrencinin devamlı evde yattı. O da iyi bir şey değil tabii ki. O yüzden güzel giyimli olduktan sonra kışın da dışarı çıkılabilir. Niye çıkılamasın yani? Olay bu. Olay bu. Yani ne diyelim? Allah bu kar kış kıyamet günde evsizlere kolaylık versin. En büyük olay, en büyük bu işin acısını evsizler çeker. Şimdi adamın evi yok, kalacak bir yeri yok. Nerede kalsın? Kar kış kıyamet, işte yarım metre, bir metre kar olacak diyelim. Bazı yerlerde belki 2 metre. Bir insan boyu kar varken bir insanın evsiz olması çok kötü. Allah onlara kolaylıklar versin. Dolayısıyla ama öbür taraftan barajlarda olacak. Şimdi çok ciddi yağmurlar falan olmasına rağmen bazı barajlar İstanbul'da boştu. Yani tam dolmamıştı. O kadar yağışlara rağmen. Dolayısıyla harcama hızı çok yüksek olduğu için o sıkıntı var yani, barajların dolması sıkıntısı var. Bu sayede mesela 8 gün full kar yağdığı zaman barajların dolma ile ilgili bir sıkıntısı kalmayacak. Tabii bazı yerlerde karlar eridikten sonra çeşitli seller falan olacaktır ama barajların dolması çok önemli. Çok önemli. Su, dünyanın 4'te 3'ü su olsa da, okyanuslar falan olsa da okyanusta ne var? Denizde, okyanusta tuzlu su var. Dolayısıyla içilebilir su olmadığı için normal içilebilir kalitedeki su, yani kar suyu, işte yağmur suyu, işte çeşitli arıtımlardan sonra tam daha içilebilir olacak. Dolayısıyla bunlar değerlidir. Gelecekte su savaşları olacak falan deniliyor. Ne derece doğrudur bilemiyorum. Yani onunla ilgili öngörü böyle bir şey olacak mı? Hayır. Yani deniz suyunu daha rahat, şu anda deniz suyunu arıtmak çok pahalıya geliyor ama gelecekte deniz suyunu arıtmak çok daha ucuza geleceği için, dünyanın da 4'te 3'ü su olduğu için dolayısıyla su savaşları hiçbir zaman olmayacak gözüküyor. Benim bakımlarıma göre ne derece doğrudur bilemiyorum. Onunla ilgili ilk sefer şu anda öngörü yapmış oldum. Bilemiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Zaman gösterecek her şeyi. Ömrümüz varsa görürüz. Diyeceğim. İnşallah yani barajlarımız dolar ve dünyadaki susuzlukla ilgili sıkıntılar falan hallolmuş olur. Yani ne derler? Allah düşmanımı bile açlıkla terbiye etmesin diye bir laf var değil mi? Aynı zamanda susuzlukla da terbiye etmesin. Dolayısıyla ben düşman istiyorsam karşımda güçlü bir düşman isterim. Rahat kapışabilelim diye. Şimdi adam bir tokat vurdum, adam bayıldı. Öyle düşmanın bir kıymeti yok ki. Karşılıklı kapışalım hesabı yani. O yüzden Allah düşmanımı bile, düşmanlarımıza bile açlık ve susuzluk vermesin.
Onlar beni düşünmese de ben düşmanlarımı bile düşünüyorum ve diyorum ki Allah düşmanımı bile açlık ve susuzlukla terbiye etmesin. İmtihan olacaksa bu ikisiyle olmasın. Hastalığı var, şeyi var, kazası var, belası var, her türlü şey var. Ama açlık, susuzluk en kötüsü. Ya bugün ayıptır söylemesi, makarna vardı evde. İki tabak makarna gömdüm. Ondan önce karalahana vardı. Karalahana gömdüm. Demin şu elmayı tükettim. Ya bilmiyorum yani, özellikle bugün çok fena açlık hissediyorum ben. Yememe rağmen çok sayıda, her zaman öyle olmuyor. Bazen de doğru düz yemek yemiyorum, hemen doyuyorum falan. Ama bugün nedense çok ciddi açlık hissettim. Şimdi düşünsenize çok ciddi açsınız ama bir elmanız bile yok. Bizim elmalar biraz fazla kaçırdım. Mesela demin bir ayva attım çöpe. Üzüldüm yani ayvanın çürümesine. Şimdi dengeli alacağım yani aldığım zaman. Yani israf da kötü bir şey. Şimdi insanlar bir elmayı bile bulamayan insanlar vardır. Ben şimdi ne yaptım? Elmayı atmasam da ayva vardı. Elmanın yanında ayva da almıştım. Ayvayı çöpe attım. Biri işte ayva satan bir arkadaştan onu kırmayayım diye ayva aldım. Öbürkünden elma aldım falan filan. Bu sefer ne oldu? Şey oldu. Ne derler ona? Sıkıntı oldu o konuda. Sıkıntı oldu. Biraz fazla almış oldum. Yiyemedik. Bugün biraz önce elma yedim. Halen daha elmalar falan var. Ama bu elmaları bulamayan da var yani. O yüzden israf etmemek lazım. Ve kar suyunu, yağmur suyunu da israf etmemek lazım. Dikkatli olmak lazım bu konuda. Kar suyunu, yağmur suyunu israf etmenin bir anlamı yok. Niye? Çünkü bugün değilse de yarın er ya da geç lazım olacak. İşte bazı barajlarda, bazı ülkelerde var böyle misket gibi bir şeyler var. Güneş vurduğunda buharlaşma olmasın diye. Dolayısıyla Türkiye'ye de bu sistem gelmesi lazım. Şimdi kar suyuyla sen barajları ağzına kadar doldurdun. Güneş geliyor. Buharlama olayıyla beraber gökyüzüne uçuyor su. Su ne oluyor? Barajda azalıyor. Dolayısıyla misket gibi göllere atılan ve batmayan ve buharlamayı engelleyen, suyun azalmasını engelleyen sistemin Türkiye'de de kullanılması lazım yani. Kullanılması lazım. Böyle şeyler güzel şeyler. İnşallah Türkiye'de de o şeyleri görürüz. İşte Yuvacık Barajı'nın önüne 3 tane daha küçük baraj dendi. Yuvacık Barajı'nın suyu bittikten sonra, yağmurlar uzun süre yağmadıktan sonra, ama yapılmadı mesela. Yuvacık Barajı'nın önünde 3 tane daha küçük baraj ve bu sayede çok fazla su tutumu sayesinde daha fazla Kocaeli'de su olacaktı mesela. Olmadı. Olmadı.
Yapmadılar. Yapmadılar. Şu anda da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi AK Partili. Ben siyaset peşinde değilim şu an için. Kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun yani bunu yapması lazım. İstanbul'da da baraj sayısını çoğaltmak lazım. Şimdi İstanbul 16 milyon tane nüfusun olduğu bir ülke gibi adeta. Dolayısıyla İstanbul'da şu anda baraj kaç tane ise en az iki katına çıkartmak lazım. Yani su çok değerli bir şey. Bu çeşmelere de bu çeşme firmalarına falan bir mesaj atacağım. Bir çeşmeyle ilgili bir projem var benim. Çok farklı şeyler falan filan var. Onunla ilgili Artema veya ECA, artık çeşme hangi firmasıyla hangisine denk gelirse bir bakacağım. Hatta birazdan bir mail atarım onlara. Onlarla ilgili bir projem var. Yani eğer bu proje bütün dünyada patent alınıp uygulanırsa dünyada işte el yıkamayı da duştu falan filan o tür şeylerde sarfiyat azalacak. Sarfiyat azalacak. Bu sayede de dünyada toplamda trilyonlarca metreküp su tasarrufu olmuş olacak. İçme suyu, kullanılabilir su tasarrufu olmuş olacak. Ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Fikir söyleyeceğim. Diyeceğim ki böyle böyle böyle. Yani yapın, patentini alın falan diye bir fikir vereceğim. Bakalım. Bakalım proje, fikir artık ne derseniz. Eğer benim dediğimi uygularlarsa çok ciddi bütün dünyada patent de alırsa o firma, artık hangisine şey yapacağım bakacağım, metafizik olarak bakacağım, Sarkaç hangisini derse bir deneyeceğim bakalım. Yani bu sayede ne olmuş olacak? Bütün dünyada yayıldığı zaman o, bütün dünyada diyelim ki bir ev işte 100 metreküp bir su harcıyor diyelim. Düşecek o 20'ye. Yani %80, %70 civarında tasarruf olacak. Çok farklı bir proje sayesinde. Çok farklı bir proje sayesinde. Çeşmeler üzerinde oynanması sayesinde bunun projesi var kafamda. Eğer bu gerçekleşirse, yapabilirlerse benim dediğim fikri çok ciddi şeyler olacak. Bakalım firmaya anlatacağım böyle böyle falan filan diye. Eğer ki firma şey yaparsa tam anlatacağım ayrıntılı bir şekilde. Diyeceğim ki artık bu işten bana bir tane ev alın diyeceğim mesela. Bir tane sağlam daire alın. Eğer ki projeyi beğenmezseniz evde hiç almayın. Ama projeyi beğenirseniz ve projeye yatırım yapıp projeden para kazanırsanız o zaman ben sizden bir tane ev istiyorum diyeceğim. Bakalım. Birazdan mail atacağım. O da geldi aklıma. Dolayısıyla kar suyu, yağmur suyu falan sonuçta su yani bunlar. İçme suyu diyelim ona. Temiz su, içilebilir su. Arıtıldığı zaman falan üzerine biraz oynandığı zaman içilebilir su. Dolayısıyla onlar neden ki Ziyan olsunlar yani. Yani sen elini yıkıyorsun. Elini yıkıyor. 1 kilo suyla. Bunu 200 gram suyla yıkamak da mümkün. Ha, şu anda süzgeçler var mesela. Süzgeç ne yapıyor? Yayıyor suyu. Az suyu çok çoğaltıyor. Yayma sayesinde. Ama benim projem hepsinden daha farklı. Hepsinden daha farklı. Dolayısıyla ben diyeceğim ki ben projeyi size anlatacağım. Siz de sadece firma olarak bana bu proje tutarsa, bu projeye yatırım yaparsanız, bu proje bütün dünyada tutarsa bir tane ev alacaksınız. Bir tane lüks bir 3+1 veya 4+1 daire istiyorum sizden. Kabul mü? Kabul. Olay bu. Bakalım hangi firmaya diyeceğim. Sarkaçta bakımdan sonra mail atacağım. Bakalım göreceğiz. Olay budur. Umarım bütün dünyada bu proje tutar. Firma tabii ki kendi üzerine patent falan alacak. Çok belki milyar dolarları o götürecek. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu anda Japonların bile aklına gelmemiş bir proje. Şu anda Amerika, Japonya, dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir fikir. Ben fikri kendime ilk önce kabataslak anlatacağım. Diyeceğim ki benim dediğimi yaparsanız tornacı falan filan yardımıyla farklı bir şekilde o zaman bütün ev başına su tasarrufu %80'e kadar çıkabilir. %80. %80'e kadar çıkan bir su tasarrufu düşünün. %80. Yani bir ev, işte diyelim ki bir eve 1000 liralık su faturası geliyor. Bu proje sayesinde vergileri falan filan saymazsak 1000 liralık su faturası düşecek 200 liraya. Olay bu. Ve kişiler şu suyu aynı kullanacak yani. Kullanmasına rağmen. Bu süzgeç projesi falan filan değil. Bu daha farklı bir proje. Süzgeçten daha farklı. Mesela süzgeci önüne koyuyorsunuz, bir süzgeç sıkıyorsunuz onu. Çeşme suyu dağıtıyor. Az su böyle çok dağılarak elinizi rahat bir şekilde yıkıyorsunuz. Bu daha farklı. Benim proje daha farklı. Tabii ki projeden öte fikir bu. Bu fikri kullanan bir firma ve bütün dünyada yayılırsa ki yayılır, bütün dünyaya patent alıp şey yaparsa toplamda milyarlarca dolar kazanabilir. Olay budur. Bakalım ne olacak göreceğiz. Umarım olur bu şey. Umarım Jetali'ye işte bu proje kimin aklına geldi, Allah razı olsun ondan diye bütün dünyadan dualar alırız. Olay budur ve 400 yıl depreme dayanıklı, 400 yıl depreme dayanıklı beton projesi için malzemeleri almaya falan başladım. Bir karışım yapacağım. Metafizik olarak o karışım aklıma geldi. Eğer o proje Başarılı olursa bu betonu göstereceğim canlı yayında da videolarımda da falan göstereceğim yaptıktan sonra o proje başarılı olursa Türkiye tarihinde, Türkiye ve dünya tarihinde ilk sefer Horasan'dan daha sağlam ve 400 yıl her türlü darbeye, depreme, her şeye dayanıklı beton projesi olmuş olacak. Onu da denemiş olacağım. Eğer başarılı olursa o betonu büyüteceğim. Büyüttükten sonra da işte çeşitli silahlarla falan ateş edeceğim. Polis arkadaşlar var tanıdık. Onlara diyeceğim bunu alın götürün dağda ateş edin. Bir de bana da videosunu çekin. Videosunu bana attı falan. Veya işte şey var. MP5 ile ateş etmek lazım. Ayarlayacağım ayrı ayrı. Baktım ki hiçbir türlü betona bir şey olmuyor. Ondan sonra Aselsan, Roketsan gibi firmalara vereceğim. Diyeceğim ki buna füze atın. Eğer füze de benim betonuma bir şey yapmazsa demek ki proje başarılı olmuş olacak. Ama o projeyi en az 10 tane daire isteyeceğim ona. En az 10 tane daire isteyeceğim o projeye. Diyeceğim ki bu projeyi bir firmaya veririm. 10 tane daire. Ve daireleri de peşin isteyeceğim. Betonun çünkü gözüyle görmüş olacak adam. Diyeceğim ki bu betona ateş et. Bu betona füze attır. Al. Ve zaten Aselsan'dan da rica edeceğim. Diyeceğim görüntüleri, o betona attığınız füzenin görüntülerini, yakın çekim falan her şeyini istiyorum sizden. Ve zaten Aselsan'da dahil birçok kişi ve birçok firmalara falan peşime düşer. Ve tabii ki ben büyük ihtimal Aselsan'a veririm öyle bir şey olsa. Yani devlet kazansın. Hükümet başka, devlet başka, siyaset başka, devlet başka. Yani siyaset ayrı bir olay. Yani Tayyip'i sevmiyoruz diye devlet düşmanı da değiliz tabii ki. Devlet başka, hükümet başkadır. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Hükümetler gelip geçer. Bugün sen varsın, yarın öbürküsü var, yarın öbürküsü var. Öyle yani bu işler. Olay bu. Yani benim hayalim ilk etapta küçük şöyle bir beton yapacağım. Şu kadar. Böyle. Avuç içi kadar ne diyeyim yani. O beton eğer ki işte çekişler vuracağım ona işte falan arkadaşlarda da silah var. Silah bulmak sıkıntı değil. Ateş edeceğim. Hatta ruhsatlı bizim bir akrabada vardı. Av tüfeği var. Hem de şey, bir ara Magnum vardı. Sonradan onu sattı, başka aldı. Şu andaki silah da Magnum herhalde. Yani güçlü bir silah. Öyle bir şey ki tenekeye ateş ediyorsun. Tenekeyi devirmeden delip geçiyor. Çok seri gittiği için, hızlı gittiği için saçmalık. Bir kere onu denemiştik. Onunla ben de ateş etmiştim. Yani çok güçlü bir silah. Onunla ateş edilecek falan. Baktım ki beton hiçbir şey kıramıyor, parçalayamıyor. Ondan sonra sıra şey gelecek.
Füze attırma gelecek sırada. Yani bir karışım söz konusu. Yani ben bu metafizik olarak zaten böyle bir şeyler adeta kulaktan söylemiş gibi his geliyor. O his geldikten sonra Sarkaç'ta bakıyorum. Sarkaç da onaylarsa ondan sonra onu proje haline çeviriyorum. Bakalım göreceğiz. Eğer ki böyle bir şey olursa dünyada ilk sefer Horasan'dan daha sağlam 400 yıl ömrü olan bir beton olmuş olacak. Tabii ki bunu en çok kim onaylayacak? Aselsan. Yaklaşık böyle bir 50 kilo ağırlığında bir beton yapacağım. Taşınabilir falan diye, taşınsı falan diye kenarlarını demir falan da yapacağım. Ondan sonra her türlü bütün ilk önce küçüğünü yaptıktan sonra tabii ki bütün deneyleri onun üzerine yapacağım. Her türlü ateş ettireceğim falan filan. Bulabilirsem Kaleşnikov yani buluruz, onu da buluruz. Sıkıntı yok. Artık tanıdık polislere mi söylerim? Ne yaparım? MP5 Kaleşnikov'la da ateş edilecek ki Aselsan'a gidebilsin. Onun görüntüleri de lazım ki Aselsan'a sunabileyim ben onu. Ondan sonra Aselsan betonu gelip alırlar. Bakarız yani. Ve bu arada TÜBİTAK'ta da tanıdık mühendis var. Ona da söyleyebilirim. TÜBİTAK'taki mühendis arkadaş var. Tanıdık mühendis var. Yaptıktan sonra videoları ona gösteririm. O TÜBİTAK'taki yetkilileri şey yapar. TÜBİTAK veya Aselsan veya Roketsan artık fark etmiyor. Yani bu betonu kime denettireceğim önemi yok. Üçüne de denettirebilirim. Üçü de istediği her türlü TÜBİTAK silah da yapıyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla TÜBİTAK, Aselsan ve Roketsan üçüne de bu betonlardan ayrı ayrı vererek denettireceğim. O betonun malzemelerini almaya başladım. Böyle çok pahalı bir malzeme değil ama çok ucuz da denmez yani. Biraz masrafı var. Çok farklı bir şey. Ne diyeyim? Teknoloji. Teknoloji mi diyelim? Proje diyelim yani onu. Eğer o başarılı olursa, daha denemedim, bilemiyorum. Başarılı olursa bakalım göreceğiz. Bu çok özel çeşme. Dünyada hiç yok. Dünyada hiç yok. Çok özel çeşme projesi de kafamda. Yani varsın troller, onlar bunlar, isteyen istediği kadar dalga geçsin. Ben çeşitli deneyleri yapıyorum. Bazıları tabii ki başarılı oluyor. Bu sayede bakın bu yazı gripsiz bir şekilde atlattık. Bütün herkes yıkılıyor. Benim projem. Olay bu. Dolayısıyla yani projelerim hiç başarılı olmadı falan değil. Başarılı olan var, olmayan var falan. Şimdi tarımla ilgili de bir proje var. O biraz pahalıya mal oluyor. O yüzden tarımla ilgili proje beklesin. Ama projelerden bir şeyler geldiği zaman adama diyeceğim ki bak ben sana projeyi veririm. Senin olsun, patenti de senin olsun, her şey senin olsun, geliri senin olsun ama bana 10 tane daire vereceksin. Düşünsene ondan 10 tane daire, ondan 10 tane daire.
Jetali gibi bir garibanın 30-40 tane dairesi olduğu zaman onların hepsini kiraya verdiğim zaman o zaman çok ciddi bir gelir elde etmiş olurum. O zaman diğer projelere de para harcamakta, kaynak ayırmakta bir sıkıntı olmaz. Vatandaş yazmış işte sana sponsor olabileceğim falan. Sonra işte çeşitli fake mailler, bir şeyler falan filan yazan kişiye de kopyasını atmış mesela. Hikaye olduğunu oradan anladım zaten. Dolayısıyla bana sponsor olacak kişi mail atmasın yani. Bütün her yerde telefonum var. Ara beni. Ben sana WhatsApp'tan IBAN'ımı atayım. Senin ciddiyetini görmek için bir 100 bin lira at bakayım bana diye. İlk önce madem bana sponsor olacaksın 100 bin lira at, ondan sonra ben seni bulurum. 100 bin lira at, sonra adresini at. Ben gelirim sana. Ben korkak bile değilim yani. Nelerle nerelere gittim yani. Onlar nasıl korkmuyor falan filan dediler ama ben korkmam. Ya Allah'tan başka hiçbir şeyden korktuğumuz da yok zaten. Olay budur. Umarım anlaşılmıştır. Beton projesine yakında başlıyorum ve çok özel çeşme. Çok özel çeşme. Yani çeşme, şu çeşme diyelim. Bunu ne yapıyor? Mesela burada döküyorsunuz. 1 kilo su akıtıyor. Benim çeşmem akıtacak 200 gram. Yani tahminen %80 su tasarrufu olacak ve su faydalanma olarak aynı faydalanacaksınız. Ve süzgeç projesi değil bu. Süzgeç projesi değil. Daha farklı, dünyada eşi benzeri yok. Şimdiye kadar dünyada kimsenin aklına gelmemiş yani. Ben Amerika ile ilgili çeşitli lavabolar falan filan öyle videolar falan denk geliyor. Yok öyle bir teknoloji. Böyle sensörlü mensörlü falan filan da değil. Sensörlü falan filan da değil. Dünyada ilk sefer bir çeşme projesi. Birazdan mail atacağım, ondan sonra yatacağım. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın. Jetali'ye dua edin. Dünyaya faydamız olsun. Dediğim gibi Jetali dünya milliyetçisidir. Bütün dünyanın iyiliği için uğraşırım. Trollerle <laughs> benimle uğraşsınlar. Kötülük için sıkıntı yok. Ne yapalım ya. Her şeyin bir bedeli var. Dünyayı düşünen bir insana düşman olabilecek kadar kahpe insanlar da bu dünyada var.